Ülkenin nüfusunun neredeyse yarısı asgari ücrete çalışıyor. Bizler de 22 bin lira 104 liranın çarşamba halkına yetip yetmediğini sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim.
Yetmez.
Yani ne kadar olmalı?
30 lira olması lazım. Maaşı alamıyor ki zaten, ne alacağız ki? 17,5 lira para aldık, başka bir şey yok. 25 yıl, 17 yıl belediye çalıştım aşağı yukarı. Maaşımız 17,5.
Yok, yeterli değil.
Ne kadar olmalı peki?
En azından eski asgari ücret 30 milyon olması lazım. Bizim maaşların da 25 olması lazım.
Bence yeterli değil.
Ne kadar olmalı sizce?
Yani bilmiyorum ama gerçekten yeterli değil. Hayat şartları çok zor. Çocukları okutmak çok zor. Yani iki tane üniversite öğrencisi çocuk annesi olaraktan zor yani. Eşim asgari ücretle olsa kesinlikle ve kesinlikle geçinemeyiz.
Tabii ki yeterli değil.
Ne kadar olmalı peki sizce?
En az 35 olması gerekiyor.
Yani en çok asgari ücreti aldıktan sonra yani harcamalar nereye gidiyor?
Kira, alışveriş hepsine gidiyor. Yetmiyor ki, kirasına bile yetmiyor. Yani 22 bin lira ne kadar yetecek ki? Değil mi yani?
Yeterli. Ayağını yorganına göre uzatırsan yeterli.
Peki sizce kaç lira olmalı Türkiye şartlarında asgari ücret?
Vallahi ben maaş almadığım için bilmiyorum.
Bence yeterli değil. Yani alım gücü azaldı diye düşünüyorum. Yani tamam, maaşlar artıyor ama bir yandan da gıda ürünleri yani mutfak masrafları da artıyor paralel olarak. O açıdan artmaması gerekiyor yani. Belki yani 40 bin en azından olması lazım. Daha fazla olması gerekiyor.
Değil.
Ne kadar olmalı peki?
En az 35-40 arası olması lazım kesinlikle. Yani kirası, marketi, insanlar örnek veriyorum bir mağazaya gidip de alışveriş yapamıyorlar. Çocuklarına kıyafet alamıyorlar. Yani zaten elektrik faturasıydı, kirasıydı. İnsanların belini büküyor. Ben de asgari ücretle çalışan bir insanım. Ay sonunu getiremiyoruz.
Yeterli değil.
Peki ne kadar olmalı?
45 olmalı en az.
Daha rahat geçim için.
Yani bu şeyde 45 olmalı. Bir de biz emekliyiz yani.
Daha zor.
Daha zor.
Hayır tabii ki.
Tabii ki yeterli değil ama ben burada yaşamıyorum, bilmiyorum ama çok zor.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Yani şu anda ben bir fiyat bir şey söylemem zor şu anda. Çok. Yani ben bile Avrupa'dan geldiğim halde yani ben buraya yetiremiyorum. Yani 100 eurom yetmiyor burada. Bir günde bozduruyorsunuz. 100 euro yetmiyor. İmkansız, buradaki insan nasıl geçinecek?
Bence yetersiz bu koşullarda.
Ne kadar olmalı peki?
Ne kadar? En az 30 olması gerekiyor bence. Hani ben yurt dışında yaşıyorum. Burayı tam olarak bilmiyorum da hani sınırlar çok düşük yani hani ekonomik açıdan.
Ya sizce kaç olmalı?
Asgari ücret 33-33 milyon olması lazım. Bir, emekli maaşı 20-25 milyon olması lazım. 16 bin lira maaş alıyorum ben.
Anladım.
Yetmiyor. 9 nüfus 16 maaş yeter mi?
Doğru.
Yetmez.
Maaşın günü gelene kadar maaş bitiyor zaten. Elde bir şey kalmıyor.
Yani giderlerden en çok neye gidiyor?
Gider çok, gider çok, gelir yok. Gider çok. Her pazara indiğin zaman 1000 lira, 2000 lira gidiyor. Bir şey alamıyorsun ki. Paranın değeri yok.
Yeter mi kızım ya? Benim çocuğum kirada oteli. Çocuk ne alacak da ne verecek? Kendilerini geçinemiyor. Ben yardım destek olayım da bir hayvan satayım da çocuklara yardım edeyim. 200 lira geçmek en büyük paramızın değeri yok ki. En büyük para çocuğu varsa açlık pazara çıkmıyor. Ne yapacağım ben de bunu?
Peki sizce kaç lira olmalı?
En az asgari ücret 35 milyar 40 milyar olsa ki hani 20 sene kira verse 20 sene kendini geçinir. Kirasını, elektriğini öder. Doğalgaza benim çocuk 1050 liraya geçmiş faturası 2000 lira demiş. Niye? Katlamalı. 1000 liraya geçerse 2000 lira ödeymiş. Çocuk yakmadığı doğalgazın parasını ödüyor ya.
Çıktınız ama.